Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda nasıl Eurobond satımından vergi hesaplayacağınızı, daha doğrusu Eurobond alım satımından yaptığınız karın vergisini nasıl hesaplayacağınızı anlatmaya çalışacaktım. Ancak çalışamayacağım çünkü benim de bilmediğim şeyler ortaya çıktı. Birincisi şu alış maliyetinizi gösteriyor fakat alış tarihinizi göstermiyor benim kullandığım sistem. Dolayısıyla ilk başta yapmanız gereken, aslında bunu kendime sorular diye not alayım bunları. Birincisi, alış tarihini hesap hareketlerini aramak dışında bulma şansımız var mı? Bunu bulamadım. Sadece hesap hareketlerinden tek tek bakmamız gerekecek. Oradan da şu maliyet miktarı, şu miktar ne zaman şey olmuş onu bulmamız gerekiyor. Gerçekleşmiş onu bulmamız gerekiyor. İkincisi, döviz kuru için bize tarih lazım. Döviz kurunun tarihi lazım. Ancak 2 gün sonra hesabımıza geçiyor. Alıştan 2 gün sonra geçiyor. Burada benim görüşüm şu şekilde: alış yaptığımız tarih, yani 2 gün sonrası değil, alışı yaptığımız tarih geçerli. Dolayısıyla bunu sormaya gerek yok. Yani alış yaptığımız tarih geçerlidir. Üçüncüsü ve daha komik olanı şu. Ben farklı tarihlerde bu Eurobond'dan 3 tane aldım. Burada ortalama toplam maliyeti gösteriyor. Aslında bu onun ortalaması. Yani mesela 850 dolardan aldım. 815, 850 ve 900 dolardan aldığımı farz edelim. Bu üçünün ortalamasını toplam maliyeti şurada. Şunu böldüğüm zaman mesela bir tane satacağım. 3 tane Eurobond aldım farklı tarihlerde, bir tane satacağım. Bunu ne yapacak? 3'e mi bölmem lazım bunu? Ortalama maliyeti. Öyle mi yapmam lazım? Peki tarih ne olacak? Bir Eurobond alış tarihi ve satış şeyi var ya. Alış tarihindeki dolar kurunu almamız gerekiyor. Hangisini alacağım? Yani farklı tarihlerde aynı bond'dan aldığımız zaman, farklı tarihlerde aynı Eurobond'dan aldığımız zaman, sattığımız aldığımız zaman maliyet dövizi olarak hangi tarihi alacağız? İlk giren ilk çıkar mı? Ortalama mı? Hani ne yapmamız lazım? Bunu şey yaptı. Şurada maliyet, bu 3'e bölersem ilk aldığımın maliyeti bulmam. Ortalama maliyeti bulurum. Hani ilk aldığımı satıyorsam ilk aldığımın maliyetini bulup o tarihi bulup onun şeyini vermem gerekiyor. Ancak burada ortalama mı yapacağız? Şurada ortalama gösteriyor. Nasıl yapacağız? Gerçekten şey yapamadım. Aslında bu bankaların bunu şey yapması lazım. Artık otomatik hale getirmesi lazım vergilendirmeyi. En azından satarkenki vergilendirmenin kesinlikle otomatik olması lazım. Ama hiçbiri yapmamış bunu. Bu da ikinci sıkıntımız, sorunumuz.
Yani aynı Eurobond'dan farklı tarihlerde aldığım zaman hangi tarihi şey alarak, baz alarak vergi hesaplaması yapacağız? İlk mi son mu? Ortalama olmaz bence. Ya ilki ya sonu yapmamız lazım. Yani ortalama yapıyorsak nasıl olacak ki? Sattığımız zaman geri kalanın ortalamasına mı geri yapacağız? Yoksa hepsini birden mi satmamız? Hepsini birden satmamız da gerek şey yapamazlar bence. Neyse. Şey böyle. Satmanın son adımına kadar geldim ancak şey yapamadı. Vergi falan hiçbir şey göstermedi. İstiyorsanız göstereyim burada ama devam ediyorum. Onay deyince onaylanacak. Ancak gördüğünüz gibi şey yok. Hangi tarihte aldığımın bilgisi yok. Aldığımın döviz kuru maliyeti yok. Hiçbir şey yok. Bunların hepsine tek tek bakmamız gerekecek. O da hesap hareketlerinden bakmak da ayrı. Şunu da bence Gelir İdaresi Başkanlığı'na sormak gerek. Aynı Eurobond'dan farklı tarihlerde farklı fiyatlardan aldığım zaman, sattığım zaman ilk olarak hangisini satmam gerekiyor diye bunu sormak gerekir diye tahmin ediyorum. Bu da bana kendime bir not. Bunlara mümkün olduğu kadar kısa sürede bakmaya çalışacağım.